Don don. Don don. Me. Don. McQueen abartılı hikayeleri. Sabahlara kaç olsun. La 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 la. Merhaba Mater. Merhaba McQueen. Eskiden hem yarış yapar hem uçar yarışçıydı. Uçar yarış yapardım. Tabii ya, öyleydim. E, etrafta etraf. Evet. Evet ya, öyleydim. Evet ya, öyleydim. Evet ya, öyleydim ben. Ortalıkta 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 dolaşıyordum ben. La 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 la. Ortalıkta falan yukarıya falan zıplıyordum. Sonra da sonra da bir baktım bir şeye. <gasps> O sizi uçar sizi hem sizi hem yarış yapar hem uçar hem uçar yarışı yapacağız. <gasps> Yarış yapar. Hem beni hem yarış yapar hem uçar yarış yapar yapacaklarmış. Hemen hemen oh my God. Hemen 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 o yere gitmeliyim. Siz beni uçar hem hem uçar hem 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 yarış yapar hem uçar yarışçı mı yapacaksınız? Evet, öyle yap. Evet, öyle yapacağız. Peki nasıl? Göstereceğim. Gösteriyorum. Önce şunlara bak. <gasps> Oo. Bunu eklediğin için sağ ol. Mater'ı da eklediğin için sağ ol. Bunu da eklediğin için sağ ol. Bunu da eklediğin için sağ ol. Tamam. Hadi şimdi yap beni. Tamam. Hazırdım. Tamam, yapacağım. Tırırt, tırırt, tırırt. Şimdi bir aşağı in. Dene. Oo, güzel.
Merhaba. Şimdi ne yapacağız? İyi göster. Hadi bunu her yerde dene. Tamam. Tamam. Ve son. Yahu. Uç. Yahu. Hmm. Ne koyayım? Ben senin eskiden hem yarış yapar hem uçar yarışçı olduğunu inanmıyorum. Hatırlasana. Sen de orada benimleydin. Sen onu her yerde denemiştin. Hadi. One. Aa! Aa. Artık biz artık biz hem yarış yapar hem uçar değil miyiz? Hayır değilsiniz. McQueen, eskiden öyle falan değildik. Sen bilirsin ya öyleydik. Hey, hey, McQueen, Mater geri hem yarış yapar hem uçar yarışçı oldunuz. <gasps> Tamam, hemen geliyoruz.